Selamun aleyküm. İnegazili köyüne giriş yapıyoruz. Yavaş gideceğim. Niye göstermiyor bu? Biraz yakınlaştıralım.
Maçtır.
Evet, İnegazili Köyü. Şimdi titretmememiz lazım.
Stresin bir şey olmaz ya.
Köyde hava bugün parçalı bulutlu. Ne soğuk ne sıcak. Sabahleyin biraz çilesemiş, yağmur yağmış.
Yaşar gelmiş ya Yaşar.
Neredeydi ki o?
Samsun.
Öyle mi?
Hmm.
Köyümüzün aşağı mahallesinden giriş yapıyoruz şimdi. Erol ORAKÇI Melikanesi'ne doğru gideceğiz. Burası P T T'miz. Köyün çeşmesi. Hakan'ım yine azıcık. Çok az bir şey. Bak Erol'un oraya geldim mi bu direkten sağlık ocağından tarafı geçeceksin. Öbür tarafa gitmeyeceksin. Geçen gittin adamın evinin içini dolandın geldin hiç. Bura mıydı bura değil miydi deyip döküyorsun kendi kendine. Bura hocanın evi. Buradan geliyorsun işte böyle bak. Erol Orakçı'nın oraya geliyorsun. Bu gri ev Erol Orakçı'nın evi. Gördün mü Hakan'ım? Öbür taraf Ömer Orakçı'nın, bu taraf Erolgil'in yani. Mehmet abinin. Ha, gördün mü? Ha. Silkeleme la. Git git geri geç geri.
Kapat istersen bunu tekrar.
Köyümüzün suları bak. Köyün suları, akı çeşmeler işte. Yeter ona şükür ya.
Köy konağı, köy konağını da çek.
Köy konağı.
O kim lan? Zehir Ali mi Gombekir mi lan?
Zehir Ali.
Zehir Ali mi? Muhtarımız. Burada Haydar Bey'in evi, çelik çoraplarının.
Çekiyor şey.
Burada Arzu'nun çeşme derler. Arzu'nun çeşme bura.
Bedran.
Bu da bizim köyün Bedran'ı. Bedran abi canlı yayın yapıyoruz.
Ulan yap abi yap. Vallahi çek.
Ha?
Seni
Tamam mı?
Hoş geldiniz.
seni hoş buldum.
Sağ ol, hoş bulduk.
Seni
Nereye gidiyorsunuz? Şeye.
yok, köyün derneğine şey çekiyoruz, <coughs> video.
Hadi yürü.
Ha şöyle mezarlara çekin şöyle.
Gel, geçeceğim o tarafa doğru.
Bu evlerin kimin olduğunu pek fazla bilmiyorum da yoldan gidelim. Ha şu evi biliyorum.
İsmail abi.
Murat Çorapları'nın evi, İsmail abinin. Bu ev. Bildiğimiz evlerin ismini söylüyoruz abi.
Evet. Nereye gidiyor kardeş?
Kim bu?
Halil.
Anam bundan işimiz var la, benim bundan işim var bundan.
Tamam yaptırırız ya.
Benim orada.
Halil'i çek Halil'i.
Bak Halil Bey de şey yapıyor, çapa yapıyor. Biz devamız daldık, şeye daldık, sohbete daldık. Çapa yapılıyor. Hakan Alkaç'ın evi.
Malikanesi değil ya.
Lan malikane diyemiyorum, dilim dönmüyor yavrum ya, Allah Allah. Bak burası da senin ev diyek biz. Ev diyek, sen malikane yaz. Allah'ım ya Rabbim. Şöyle geçecek. Şurası da camimiz. Şuradan hemen durun durun yap. Tekrar bir daha çekeyim. Camimiz. Hakan Bey görüyor musunuz? yirmi yedi numara. Ha, böyle işte sizin ev. Köyde sıcaklık iyi. Sırtımı kızdırdı. Gördün mü evini Hakan Bey? Şöyle şeyden alayım ama. Öyle de güneş şey yapıyor. Göremiyorum pek fazla net.
İçeriden daha güzel gözüküyor.
Evet, içeriden daha güzel gözüküyor bak. Değil mi? Ha, burası da senin malikane. Hadi bakayım yürü. Şöyle şuradan İbrahim Pekmez'in malikanesini göstererek garibanım şey yapmasın. Bize gavul koymasın. <laughs> Burası da okulumuz.
Ha şöyle, şurası da İbrahim Bey'in evi. Yavrum İbo gel işte bak, gördün mü?
Seni bekliyor evde.
He, herkes seni bekliyor böyle. Köfte yaparsın bize, şunu yaparsın, bunu yaparsın. Bu da Mehmet Ali Kalk. Mehmet Ali abi video çekiyorum.
Gel. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. He, ha şöyle görüş ya.
Ha, sen de çekiyor.
Ha.
He?
Ne? Ne diyor?
Akraba. Akraba.
Halamın oğlu. Enişteler oluyor. Ya. Hadi yürü.
Birleşiyor mu?
Yok.
Görüşüyor mu?
Yok yok. Yok yok.
Şimdi video çekiyorum.
<laughs>
Biraz sonra gelirim. Konağın oraya.
Koy konağına gelir. Bu da Hacı Mustafa dayının evi. Rahmetlik. Burası
Ömer dayının evi rahmetli.
Ömer, Hacı Ömer'in evi. Özsoylar, Hacı Ömer Özsoylar.
Buradan gideceğiz ama yol kapalı maalesef.
Evet. Bu da Hacı Süleyman evini tamir yaptırıyor. Koca karıya ne kadar makyaj yaparsan yap, koca karıdır koca karı. Bu da amcam, balkonda oturuyor.
Çeşmeyi de çek.
Ha, bu da bizim çeşme, orta çeşme. Seni arıyorlar oğlum. Burası da oturuyor. Tekrar amcamın oradan başladık. İsmail Özçelik amca. Selamun aleyküm emmi. Şahin Özçelik'in evi. Hakan'ım sen de gör. Hakan Özçelik. Evet. Burası da Salim'le Hüseyin Özçelik'in evi.
Kendi evini çekmiyorsun lan.
Burası da gariban benim evim.
Ben demesem unuttum bak. <laughs>
<laughs> Burası gariban benim evim. Böyle araba da orada.
Mustafa abi seni onu unuttuydu lan bak Ramazan işte. Ben dedim bak Mustafa abi bize kızar.
Burası da abim Zeki Özçelik'in evi.
Senin evi de çekelim diye oraları.
Burası da rahmetlik arpacıların evi. Mustafa Özçelik'in arpacı.
Çek şu
Burası da kardeşim Mustafa'nın evi. O armut çiçek açıyor kardeşim. Dün bir şey yiyordu, bugün maşallah var. Burası da Kütük Bekir'in evi. Burası da Hasan Yorulmaz'ın evi. Şu ora kimin orayı bilmiyorum ben.
Burası da Saadettin abinin kızı var.
Öyle mi? Ee, şeyin bu ha, Halil İbrahim'in aldığı ev bura değil değil mi?
Neydi? Aile mi? Yok o öbür taraf.
Hı.
Tamam kardeşim bak evini çekiyorum tekrar. Tekrar evi çekiyorum. Ali abi bağları budamış. Yavaş. Bak armudun çiçek açmış bak görüyor musun? Yürü yavaş yavaş. Bu tarafı açmış da öbür tarafı niye açmamış da bu? Vesselam böyle. Ah, Erol Bey'i de çekiyorum da kapatalım. Şöyle biraz yanaştırayım da. Şu Bektaş'ın Şevik'in evi, Şevekler şöyle. Burası Rıza Çavuş'un evi rahmetlik. Burası Kelal'in eski bakkalı'dı. Ondan sonra şöyle aşağı mahalleye doğru komşular. Ama ben göremiyorum, siz görebilirsiniz. Düzgün bir şekilde. Buradan seçemiyorum yani. Güneş tam karşıma vuruyor ya, belki şeyde olabilir. Şöyle yavaş yavaş gideyim. Camimiz. Şöyle gideyim. Şöyle bak yanaştırıyorum Erol Orakçı'nın evini. Tam son yanaştırdım. Şöyle. Şöyle Halil Bey'in evi de yukarıda tepede zaten. Erol'un evi gri olan ev. Şöyle geleyim. Şu orası Yakup'un evi, okulumuz. Rahmetli İsrail eniştenin evi. Şöyle gidiyoruz işte. Şu kırmızı olan da Mesut Başkan'ın evi. Duvarın kenarı beyaz olan yer var ya. Orası da Mesut Başkan'ın evi. Geçeceğiz gerçi o taraftan da yine. Şöyle bir köyünü şey yapalım dedim. Koçon Ali Mehmet Ali'nin evi. Kıyıdan Saat'in Arif'in evi. Üstünde bayrak sallanıyor.
Kısa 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 fazla şey.
Tamam işte bir dakika. <coughs> Hocanın evi.
Kaç dakika oldu? Bir dakika.
Bunların hocanın evi. Şöyle geçelim işte. Bu kadar. Bu da bizim yakışıklı Erol'umuz. Tamam bitti.
Muhabir de.